Gazipaşa Macar Mahallesi'nde 42 yıllığına kiralık, içerisinde 7 yaşlarında 1200 tane zeytini olan 41 dönüm tarla, zeytin tarlası hemen yolun dibinde. Şu gözünüzün alabildiğine komple bu dağın yüzü takribi %10-11 bir eğimi mevcuttur. Kiralıktır dostlar. 43 yıl kullanma izni vardır. 43 yılın sonunda kira sözleşmesi bitiminde burayı satın alma hakkı birinci olaraktan sizindir. Takribi 1200 zeytin ağacı ve kaliteli bir ağaç bunlar. Genç. Yıllık hasılat oranı 2025 yılında 750 ile 850 bin TL arası bir kar marjı vardır. Masraflar düşündükten sonra az sonra bu tarlamızın drone görüntülerini videonun sonuna koyacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.
GAZİPAŞA'DA 90 YILLIĞINA KİRALIK, 42 DÖNÜM, HAZIR ZEYTİNLİK, YATIRIMLIK EKMEK KAPISI. Gazipaşa'da uzun vadeli ve güvenli bir yatırım fırsatı sizleri bekliyor. 42 dönümlük zeytinlik arazimiz, 49 artı 49 yıl olmak üzere toplam 90 yıllığına ormandan özel olarak kiralanmış olup hemen devre hazırdır. Arazi özellikleri: Toplam alan 42 dönüm. 90 yıl kira süresi. Köy yoluna sıfır, kolay ulaşım imkanı. İçeride açılmış ulaşım yolları mevcut. Zeytinlik detayları: 1200 adet 9 yaşında, kaliteli ve bakımlı zeytin ağacı. Ağaçlar oldukça verimli ve düzenli bakımlıdır. Tarlanın tamamında döşenmiş sulama sistemi. Özel sulama havuzu ve sondaj kuyusu. Tarlamızın ekstra imkanları. 2 adet konteyner ev yapma izni alınmış. Hazır kurulu sistem, üretime devam etmeye uygun. Alanya içi daire takasına açık. Tarlamızın konum avantajları. D400 karayoluna 800 metre. Gazipaşa merkeze 4,5 kilometre. Gazipaşa Havalimanı'na 9,5 kilometre. Alanya merkeze 48 kilometre. Uzun vadeli yatırım arayanlar için bulunmaz fırsat. Hem üretime hazır, hem de geleceğe güvenle bırakılabilecek bir ekmek kapısı.